Herkese bundan birkaç gün önce aklıma bir oyun yapma fikri geldi. Ama bu oyun eşsiz, özel, daha önce hiç tasarlanmamış, daha önce hiç akla gelmemiş bir oyun olmalıydı. Evet. Among Us, Among Us. Evet, ulan bire amına koy. Among Us diye bir oyun var zaten. Neyini yapacağım dediğinizi duyar gibiyim. Ama bu kendimi geliştirmek ve kendime bir challenge olması adıyla yaptığım bir şey. Oyunu zaten yapacağım, yayınlamayacağım. Sadece arkadaşlarımla aramızda oynayabilmemiz için yapacağım. Zaten videonun ilerleyen dakikalarında karakterlerin nasıl olduğunu göreceksiniz. Böyle bir uyarıda bir şeyde bulunmak istedim. Hadi o zaman başlayalım. Evet, bir ilk önce Among Us neymiş ona bakalım. Evet. Güzel. Güzel. İşte Photoshop'ta çizimlerle başlıyorum. İşte burada gördüğünüz gibi birkaç deneme yapıyorum ama olmuyor. Olmuyor. İstediğim şeyi tam bulamıyorum ya. O böyle tutku. O anladınız işte siz. Anladınız. Anladınız. İşte tam olarak aradığım şey bu. Bir oyunda olması gereken şey bu. Gerçekçilik. Şuna bakar mısın ya? Oyunu yaparken en kolay şey ne olacağını düşünmeye başlamıştım ve bunun da main menu, yani ana menü olduğuna karar verdim ve o ana menüyü tasarlamaya başladım. Ondan sonra ilk önce bir isim lazımdı oyunumuza. Among Us. Yani ne bileyim, güzel bir isim ama bizimki daha yaratıcı, daha güzel bir şey olması lazımdı. Ekranda da gördüğünüz gibi zaten az önce aramızda göt var diye bir isim yapmaya karar verdim. Sonra bir adet font bulduktan sonra oyuna bunu entegre ediyorum ve ayarlarını yapıyorum. Gördüğünüz gibi ekranda her şey gözüküyor zaten. Buraları hızlandırıyorum çünkü 2 saat buraları izlemek çok uzar, video olmaz. Ve burada birazcık animasyon veriyorum menüye ki güzel olsun. Biraz gölge ekliyoruz. Biraz da şundan. Biraz da tuz. Biraz da kekik. Evet. Hadi. Hadi. Mükemmel bir animasyon burada, biliyor musunuz? Yani bunu hiçbir animatör falan hiç kimse yapamaz bunu. Bu bir yetenek isteyen bir iş, görüyor musunuz? Bakın. Şu ince detaylara bakar mısınız? Bakın. Bakın. Uf. Tabii videoda gözükmüyor çok hızlı olduğu için. Hop. Buradan da karakter kontrol scriptine yazmaya başladım ki bu da arada kaynasın diye. Evet, şimdi burada birkaç değişken tanımlıyorum. Rigid body tanımlıyorum, karakterimiz olacak. Rigid body falan. Sonra x ekseninde ve y ekseninde de hareket ettirmesini sağlamak için inputlarını aldığımız verileri tutacak iki tane float değişkeni tanımlıyorum. Ve bunları horizontal ve vertical olarak ayırıyorum ki karışmasın. Şimdi burada bir kod yazıyorum ve seyredin. Seyredin. Sadece şu kodun saçmalığına bakar mısınız ya? Ya şunun Oğlum nasıl hareket etsin? Nasıl hareket etsin? Bak bak sıfır yazıyorum bir de bak bak. Bak yazdım sıfırları bak. Bak. Bak şimdi bak bak seyret. Evet şey ekledim, scriptlere ekliyorum ki şey olmasın. Bak şimdi rigid body eklemeyi unutmuşum mal. Ananı avradını bak. Bak sadece şeyde hareket ediyor. Y ekseninde. Kafayı sıyırırsın. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Hatanı düzelt. Aferin. Şunun smoothluğuna bakar mısın? Ya bu kadar smooth bir, bu kadar temiz bir hareket göremezsiniz. Menüde bir şey eklemeyi unutmuşuz. Hemen ona bir dönüp bakalım. Bir bakalım. Eksik olan şeyi buldum. Animasyonumuz eksik arka main menüde. Evet, onu yapıyorum şu an. Gördüğünüz gibi iki tane karakterimi koydum. Bunlar prefablerimiz olacak. Bunları birazdan kullanacağız, göreceksiniz. Hızlı hızlı hemen geçtim. Burayı kestim. 15 dakikalık bir videoydu bu. Burayı kestim, geçtim. Hepsini biçtim, biçtim. Arada arkada Discord'da bir şeyler oluyor. Oraları göreceksiniz zaten. Anlatırım orada. Burada kodumuzu yazıyorum. Kodları isterseniz tek tek nasıl yaptığımı, nasıl şey olduğunu açıklayabilirim ama burada videoda açıklamak uzun oluyor. İşte o bir şeyleri, prefableri spawn ettirecek bir kod yazıyorum burada. Bunu eğitim videolarında açıklarım zaten her şeyini. Daha iyi anlarsınız. Burada kodumu yazdıktan sonra bir Discord'a dönüyoruz. Evet, dönemedik. Şimdi tekrar döndük. Arkadaşım soruyor ki Spider-Man gibi vücut yapabilir miyim? Yani. Sence şey gerçek mi? Neyse unuttum. İşte burada da karakterin dönmesini, uzaydaymış gibi dönmesini sağlamaya çalışıyorum ama olmuyor ve sikerler deyip kapatıyorum. O küfür ettikten sonra bunlar oluyor ve en sonunda başarabiliyorum. Evet, ufak bir sorunu hallettim. <laughs> Evet, bir daha bakalım. İşte tam uzayda süzülüyormuş gibi. Çok iyi. Evet, artık birbirleri içinde spawn olmuyorlar. Umarım. Yes. Oh shit, look at this dude. Güzel. Şimdi sıra azıcık şeyde. Neydi onun adı? Müzik. Birazcık müzik yapalım. Evet, tam 15-20 dakikadır, hatta yarım saattir <laughs> müziğin arka planı teması için uğraşıyordum. Ve kaydetmiyormuş. Kafamı sik. Evet, şimdi küçük bir kısmını, çok azıcık giriş kısmını yaptım. Böyle bir şey yaptım ama bir dinleteyim.
Bazı yerlerini gerçekten düzeltmem lazım. Evet, çok kısa bir video oldu, bunun farkındayım. Çünkü bu giriş videosu gibiydi. Yani neler yapacaklarımı falan gösterdim ve hafif hafif projeye başladım ki böyle bir kafamda fikir oluşsun. Yani bu video bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere.